Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün özellikle on ikinci sınıftan açık liseye geçiş yapan arkadaşlarımızın soruları üzerinde duracağız. Daha önce on ikinci sınıftan geçiş yapan arkadaşlarımızın ders seçimine değinmiştik. Bununla ilgili videoda ders seçiminde dikkat edilmesi gereken şeyleri ve genel olarak mezuniyet şartlarını anlatmıştık. Ancak hem o videoda hem de diğer videoların altında özellikle arkadaşlarımızın sıkça sorduğu bazı sorular var. Dolayısıyla bu videoda tam da bu sorulara değineceğiz. Öncelikle şunu bir hatırlatalım. Arkadaşlar hala kayıt yenileme, ilk kayıt ve nakiller devam ediyor. Normal tarih olarak yedi Ekim'e kadar devam edecek ama bir haftalık bir uzatması da var. on beş Ekim'e kadar devam edecek yani. Peki ne, ne yapacağız bu süre içerisinde? İlk defa kayıt olmak isteyenler, yine kayıt yenileme yaptıracak olanlar ve geçiş düşünenler bu, bu tarih aralığında işlemlerini yaptırabilirler. Arkadaşlar örgünden açık liseye geçişler açık olduğu gibi açık liseden örgün liselere geçişler de halen açık ve Ekim ayında da bu işlemler yine devam edecek. Evet, şimdi gelelim on ikinci sınıfta açık liseye geçen arkadaşlarımızın sıklıkla sorduğu sorulara. Hangi derslerden sorumlusunuz? Bu soru çokça geliyor. Arkadaşlar buna cevap vereceğiz. Ne zaman mezun olabiliriz? Ve kaç kredi daha gerekiyor? Ve not ortalamanız, ortalamam nasıl etkilenir? Yükselir mi, düşer mi? Yükseltmek için ne yapmam lazım? Şeklinde sorular geliyor. Arkadaşlar şimdi sırayla bu sorulara bir bakalım, değinelim. Öncelikle hangi derslerden sorumlusunuz? Arkadaşlar şu an görüyorsunuz, bakın kırmızı çerçeveye aldım. Ee, ki yedi ve sekizinci dönemin ortak dersleri. Ve arkadaşlar bu derslerin hangileri olduğunu da şu an daha net şekilde bakın kırmızı oklarla gösterdim. Türk Dili Edebiyatı, İnkılap Tarihi, Din Kültürü ve Yabancı Dil yani İngilizce. Tam burada şunu soran arkadaşlarımız var. Hocam edebiyattan iki tane kitap verdiler, hangisine çalışacağım diyor. Bazı arkadaşlarımız, arkadaşlar her ikisine de çalışacaksınız. Özellikle on yedi yaşını doldurmuş olan ve örgün liseden açık liseye geçen arkadaşlarımızın yedi ve sekizinci dönemin ortak derslerini birlikte seçtiklerini, seçmeleri gerektiğini ve seçtiklerini görüyoruz, söylüyoruz. Ve dolayısıyla arkadaşlar iki tane kitap verirler ve her iki kitaba da çalışmanız gerekir.
İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükte bir ve ikiyi aynı anda seçen, yine geçiş yapan arkadaşlarımız zaten on ikinci sınıf, yani örgün liselerin on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ders kitabı verilir ve dolayısıyla kitabın tamamından sorumlu olacaksınız. Eğer sadece yediyi almış olsaydınız kitabın ilk yarısından sorumlu olacaktınız. Ama bu durumda hem yediyi hem de sekizi seçtiğiniz için kitabın tamamından sorumlusunuz. Bu durum sadece inkılap tarihiyle ilişkili, ona özgü bir durum. Çünkü inkılap tarihinde açık liseye özel ayrı bir kitap yok. Ee, örgün liselerle ortak kitap söz konusu ve o da on ikinci sınıf ders kitabı olduğu için yedi ve sekizi birlikte seçen arkadaşlarımız kitabın tamamından sorumlular. Yine din kültürüne baktığımızda ise yedi ve sekiz için ayrı ayrı kitaplar var. Dolayısıyla her iki kitaba da çalışmak gerekiyor. Ve aynı şekilde İngilizceden, yabancı dilden de ayrı ayrı yedi ve sekiz kitaplar olduğu için her iki kitaba da çalışmak gerekiyor. Evet, hangi derslerden sorumluyum, hangi kitaplara çalışacağım şeklindeki soruyu on ikinci sınıfta açık liseye geçenler için bunun altını çiziyorum. Ve yaşı da on yediyi geçmiş olanlar için bu şekilde cevapladık. Ve arkadaşlar burada mezuniyet şartlarını da bir kere daha görmüş oluyoruz. yüz yetmiş kredi ile yani ortak derslerin tamamını geçtiğinde bir açık liseli mezun olabiliyor. Ama zaten on ikinci sınıfta açık öğretime geçen arkadaşlarımızın, bakın eğer ki alttan dersiniz kalmamış ise zaten dokuz, on ve on birinci sınıfların karşılığı olarak otuz altışar saat ders var. Yani yetmiş iki kredi her bir sınıf için ve dolayısıyla arkadaşlar toplamda iki yüz on altı kredi ile açık liseye geçmiş oluyorsunuz. Sonra yedinci ve sekizinci dönemler içinde on üçer krediden yani toplam yirmi altı kredi, sekiz dersten yirmi altı kredilik daha ders seçeceksiniz. Bu arada bu geçiş yapan arkadaşımızın örnek olarak dokuzuncu sınıfta yetmiş beş, onuncu sınıfta seksen, on birinci sınıfta da seksen beş ortalamaya sahip olduğunu düşünelim. Ve şimdi artık not hesaplamasına da yavaş yavaş girelim ki not ortalamasını artırmak ya da düşürmek hangi durumda söz konusu olur bunu görelim. Evet arkadaşlar, dokuz, on ve on birinci sınıflarda Ortalamaları görüyorsunuz. Sahip olunan kredileri de görüyorsunuz. Kredilerle notları çarptığımızda dokuzuncu sınıfta beş bin dört yüz, onuncu sınıfta beş bin yedi yüz altmış, on birinci sınıfta yetmiş iki çarpı seksen beş, altı bin yüz yirmi not almış oluyoruz. Ve bakın bu notları topladığımızda on yedi bin iki yüz seksen, dersleri topladığımızda da iki yüz on altı kredi yapıyor. Kredileri topladığımızda iki yüz on altı kredi yapıyor. Dolayısıyla örgün lisede dokuz, on ve on birinci sınıfların karşılığı olarak bu arkadaşımız on yedi bin iki yüz seksen bölü iki yüz on altı eşittir seksen şeklinde bir ortalama ile açık liseye geçmiş oluyor. Ve şimdi bakın seksen ortalamayla açık öğretime geçtikten sonra açık lisede de yedi ve sekizinci dönemin toplam sekiz tane dersinden, dersinden yirmi altı kredilik ders aldığını söyledik. İşte bu yirmi altı kredilik ders karşılığı yetmiş ortalamayı yakaladığını düşünürsek arkadaşlar yirmi altı çarpı yetmiş bin sekiz yüz yirmi yapar. Ve dolayısıyla artık bu çarpımların tamamını topluyoruz. on dokuz bin yüz yapıyor. Ve bu on dokuz bin yüzü iki yüz kırk ikiye arkadaşlar bölüyoruz. Ve karşımıza bakın bu defa yetmiş sekiz virgül doksan üç gibi bir ortalama çıkıyor. Ee, ve artık şunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki açık lisede aldığınız bu sekiz dersten yetmiş gibi bir ortalama yaparsanız, yani ortalamanızı açık lisede on puan düşürürseniz bu sizin genel ortalamanızda sadece bir puanlık bir düşüşe sebep olur. Tam olarak söyleyeyim, bir nokta sıfır yedilik bir düşüşe sebep olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar not ortalamanız birdenbire düşmüyor. on puana karşı sadece bir puanlık bir oynama oluyor. Aynı şekilde arkadaşlar eğer ki açık öğretimdeki bu sekiz dersten, yani yirmi altı kredilik dersten doksan gibi bir ortalama yapacak olursanız o zaman da arkadaşlar toplamda on dokuz bin altı yüz yirmi bölü iki yüz kırk iki yapıyoruz ki bunu da arkadaşlar seksen bir gibi bir ortalamaya ulaşmak demek. Yani genel ortalamanız sadece bir puan artmış oluyor açık öğretimde notlarınızı on puan artırdığınızda. Demek ki yüz yapmış olsaydı bu arkadaşımız sadece arkadaşlar seksen iki gibi bir ortalamaya uluş-, ulaşacaktı.
Yani neyi anlatmaya çalışıyoruz? Arkadaşlar zaten örgün liselerde iki yüz on altı krediyi yakalamışsınız. Belli bir ortalamayı da yakalamışsınız. Dolayısıyla sizin şu an kalan sadece yirmi altı kredilik ders ile ortalamanızı uçurmanız da söz konusu değil, mümkün değil. Çok büyük bir düşüş yaşamanız da söz konusu değil, mümkün değil. Dolayısıyla son düzlüğe geldikten sonra ortalamaya oynamanın bir anlamı yok arkadaşlar. Hani bu e, kısa mesafe koşusu olsa son bir düzlükte bir depar atayım da herkesi geçeyim, birinci olayım demek mümkün. Ama arkadaşlar burada söz konusu olan şey dört yıllık lise hayatınızın bir genel ortalaması. Dolayısıyla sadece iki dönemi, son iki dönemi açık lisede okuyarak e, ortalamanızı dediğim gibi birdenbire uçurmanız da mümkün değil, düşürmeniz de mümkün değil. Ortalamaya oynamak yerine bu nedenle arkadaşlar özellikle hani on ikinci sınıfta açık liseye geçen arkadaşlarımızın esas hedefleri neydi? Y K S'ye hazırlanmak için daha çok zamanlarının kalması. Dolayısıyla arkadaşlar esas ağırlığınızı Y K S hazırlığa vermenizde fayda var. Açık lisedeki kalan bu sekiz ortak dersi, o derslerin neler olduğunu biraz önce tek tek gösterdik. Bu dersleri arkadaşlar siz sadece çıkmış soruları birer ikişer kere mantığını anlayarak çözseniz de zaten e, gerekli ortalamayı sağlarsınız. E, Yani hem geçmeniz garanti olur hem de zaten fena olmayan bir ortalamayla kesinlikle geçersiniz. Dolayısıyla ağırlığınızı arkadaşlar esas olarak dediğim gibi Y K S'ye verin on ikinci sınıfta açık liseye geçen arkadaşlar. Bizi dinleyen ve henüz işin başında olan arkadaşlarımız için de şunu hatırlatalım. Arkadaşlar eğer ki siz de iyi bir ortalamayla mezun olmak istiyorsanız bakın sizin en baştan itibaren, yani ta birinci dönem derslerinden itibaren olayı biraz daha böyle sıkı tutmanızda fayda var. Eğer ki notlarınızı arkadaşlar daha birinci sınıftan itibaren belli bir ortalamanın üzerinde tutabilirseniz en sonunda sizin de iyi bir diploma notuna ulaşmanız <clears throat> pardon, yani üniversite sınavlarında orta öğretim başarı puanı olarak iyi bir orta öğretim başarı puanına ulaşmanız mümkün olabilir. En azından dezavantaj oluşturmayacak bir orta öğretim başarı puanına ulaşmanız mümkün olabilir. Bunu da not olarak ekleyelim.
Evet e, arkadaşlar, kredi durumundan bahsettim. Kredi için endişeye mahal yok. Zaten iki yüz on altı yani iki yüz küsur civarında bir krediniz oluyor. Ee, ve not ortalamasıyla ilgili de dediğim gibi endişe edecek bir şey pek yok. Eğer illaki yükselteceğim diyorsanız o zaman yüz ile geçmeniz gerekiyor seçtiğiniz dersleri. doksan yüz ile geçmeniz gerekiyor. bir puan bir puandır diyorsanız yapmanız gereken şey bu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.